Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinizde olsun arkadaşlar. Ya da şöyle söyleyeyim, bazılarına inat. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinizde olsun. Niye böyle bir başlangıç yaptım? Şimdi bir arkadaşımız bana bir mesaj göndermiş. Demiş ki ya Hadi Bey, başlarken herkese selamlar diye başlıyorsun ya. Selamünaleyküm desen daha doğru olur. Ya ben acaba bu arkadaşımız niye böyle dedi falan düşünürken sabahleyin bir baktım bizim Can Ataklı hop ekranda belirdi. Selamla ilgili, Allah'ın selamı ile ilgili yorum yapmaya başladı. Allah'ın selamı ile ilgili benim yapmış olduğum, yani Can Ataklı'yı dinledikten sonra kısa bir araştırma yaptım. Ya bu adam saçmalıyor mu, bir şey söylüyor ama doğru mu değil mi? Araştırdığıma göre Allah'ın selamı ile ilgili 36 ayet var. Bu ayetlerin varlığından bir haber olan Can Ataklı bu sabah milletin karşısına geçti ve çok garip şeyler söyledi. Ya hayretler içerisinde dedim, bu adam delirdi mi dedim. Bu adam manyak mı? Başka bir şey mi konuşuyor? Acaba uyanmadı mı, erken saatlerde gidiyor ya, yani şeyde yayına erken saatte gidiyor ya, acaba rüya mı görüyor? Yani ağzım açıkta bir şekilde dinledim. Buyurun size de dinleteyim bir kez daha.
Şimdi merakım şu, bak bulamadığım şu. Şimdi bu bir suç duyurusu mu? Şimdi mesela ben şimdi buradan çıksam, tık tık gittim İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ben demem ama hani şimdi moda o ya. Çocuklara bile öyle söylettiriyorlar. Yani ille o ta şey selamı yani ilk işte Hazreti Musa'dan başlayan Şalom'dan gelen şey. Kızıyorlar söyleyince ama ne yapalım yani esası o. Sorun Yahudilere anlatsınlar gayet güzel. Yani şart değil selamun aleyküm demek. Onu söyleyince Müslüman olmuyor. Onu demek istiyorum. Ama şimdi küçücük çocuklara belki selamun aleyküm. Abi niye Arapça söylüyorsun? Bir. İyi günler demek o. Selamlar demek. Efendim o Allah'ın selamı üzerine olsun. Allah'ın da değil ayrıca Allah'ların anlamına geliyor. O da ayrı mesele. Yani hep bir yanlış üzerine gidiyoruz. Ama işte bu ağız alışkanlığı olmuş. Yanlış yapmayasın diye. Yani yanlışı bil, devam et ama bil yaptığın yanlışı diye söylüyorum. Her neyse.
Ya Allah'ın ayetleri var. 36 ayetten bahsediyorum. Tekrar ediyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı bu konuda belki daha farklı bir görüşe sahip olabilir. Ben bulabildiklerimi söyledim. Beyefendi kendine göre ayet uyduruyor. Zırvalıyor. Abuk subuk konuşuyor. Şimdi AK Parti Türkiye'yi yönetiyor ya. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı ya. Ve getiriyor işi nereye bağlıyor biliyor musun? Bir yere gitmiş diyor. Selam verdim diyor. Selam aleyküm selam ben demem de diyor. Sonra getiriyor şeye bağlıyor. Çocuklara selamun aleyküm ifadesini AK Parti iktidarı ya da bizler ya da sizler bu kelimeyi çocuklara aşılıyormuşuz. Adliyeye gidiyor. Karşısına dikildi adamla konuşmuş. Selam aleyküm selam dedikten sonra diyor. Sonra dönüyor tam bu noktada zırvalamaya başlıyor. Ben selam aleyküm demem. Ya kimse sana selam aleyküm demiyor. İster merhaba de, ister iyi günler de, ister selam de. Kimse senin Müslüman olup olmadığını da sorgulamıyor. Ben selam aleyküm deyince Müslüman olmuyorum gibi bir abuk subuk şeyler söylüyor. Ey Allah'ım sen akıl fikir ver ya. Hem ayetleri inkar ediyor hem de nereden uyduruyorsa selam şalom'dan geliyormuş. Allah'ın selamı değilmiş ayrıca. Allah'ların selamı anlamına geliyormuş selamun aleyküm demek. Yuh yuh! Allah'a şirk de koştu. Allah'ların selamı. Allah'ın ayetini inkar edecek kadar şirazeden çıkmış. Kur'an'ın ayetlerini inkar ediyor. Sonra diyor ki Allah'ların selamı. Bir şey söylüyor yani hani dedim ya neyse. Şimdi bir kere tekrar bu arkadaşın öğrenmesi için, bilmesi için selamun aleyküm ne demektir? Sırayla gidelim. Allah'ın selamı üzerinde olsun demektir. Yani Can Efendi bu bir duadır. Selam veren kimse karşısındaki bir tek kişi bile olsa çoğul zamirlerini kullanarak Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selameti, rahmeti ve bereketi üzerinizde olsun diye selam verir. Selamı alan da ve aleyküm selamu ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin de üzerinde olsun der. Buraya kadar anladın mı? Bir kere bunun manası bu. Allah'ların diye bir şey yok. Şirk koşma. Ayet-i kerimede İbrahim suresi 23. ayet. İman edip salih amellerde bulunanlar Rablerinin izniyle altından ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetlere konulmuşlardır. Orada birbirlerine olan dirlik temennileri selamdır. Meryem suresi 15. ayet. Ona selam olsun doğduğu gün, öleceği gün ve diri olarak yeniden kaldırılacağı günde ona selam olsun. Nur suresi. Ey iman edenler! Evlerinizden başka evlere yakınlık kurup izin almadan ve ev halkına selam vermeden girmeyin. Bu sizin için daha hayırlıdır. Umulur ki öğüt alıp düşünürsünüz. Saffat suresi 79. ayet. Alemler içinde selam olsun Nuh'a. Saffat suresi 109. ayet. İbrahim'e selam olsun. Saffat suresi 120. ayet. Musa'ya ve Harun'a selam olsun. Saffat suresi 130. ayet. İlyas'a selam olsun. Saffat suresi 181. ayet.
Gönderilmiş peygamberlere selam olsun diyor. Ne diyelim, Allah ıslah etsin. Aslında bir şey söylemeye de gerek yok. Sosyal medyada herkes bu sözünden ötürü yüzüne tükürüyor bu arkadaşın. Ama utanma yok ki. Ya Rabbi şükür. Neden böyle söylüyorum? Yaklaşık 3-4 gündür ben bu arkadaşa bir çağrıda bulunuyorum. Cem Uzan adına kiminle 1 milyon dolarlık rüşvet pazarlığı yaptın? Adam gibi cevap vereceğine hakaret ediyor. Hakaretlerine devam ediyor. Cahil diyor, görgüsüz diyor, ne diyor, sınıf atlayan diyor. Tele1'de cevap veremedi ama. Merdan Yanar da kulağını çekmiş olmalı ki koştur koştur Beylerbeyi'ne geldi ve bana cevap yetiştirmeye çalıştı. Her iki kelimesinden birisi hakaret. Sorularıma cevap vermek yerine iftira atmayı tercih ediyor. Süleyman Soylu'nun beni zengin ettiği iftirasını tekrarlıyor. Ben buradan sizin huzurunuza bir kez daha soruyorum. 1 lira menfaatim olmuşsa Süleyman Soylu'dan ortaya tek bir kanıt koyun. Yok, bu adam ya özürlü ya işine gelen soruya cevap vermiyor. İşine gelmeyince de her zamanki gibi hırlamayı tercih ediyor. Yalancı, çok yalancı. Mesela Tele1'de söylediğini getirip Beylerbeyi'nde inkar ediyor. Tele1'de evet ben bu pazarlığı yaptım evladım, ben açıklarsam senin başına iş açar diyen kişi dün geldi Beylerbeyi'nde kendi YouTube kanalında başka bir şey söyledi. Birazdan anlatacağım. İnkar ediyor bu sefer de. Ben diyor gittim diyor. Başbakan'a yakın işte birisi falan. Ya elimde 2010 yılında internet habere verdiğin röportaj var. Söylediklerime yalan diyorsan aslında kendine yalancı diyorsun. İftira attığımı söylüyorsan vallahi ben yapmadım. Sen söylemişsin. İftira ise sen iftira atmışsın kendine. Ankara'ya gitmişmiş de o dönem başbakanına yakın birisiyle görüşmüşmüş de efendim bir mektup vermiş de mektubu alan kişinin kendisine bu işin biraz masrafı olur demiş. Bak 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 bak. Çarka bak, çarka bak. Rüşvet pazarlığını şimdi nasıl çeviriyor? Yazdık, o konuştukları internet haberin röportaj sayfasında duruyor. Ben onu da yayınlayacağım. Ama önce bir anlatsın. Yani önce bir yalanlarını bir bu taraftan bir bu taraftan şu ceplerinden bir çıkarsın, bir görelim. Can Efendi de bu adam demiş ki biraz masraf olur. Can Efendi de şöyle demiş. Olur mu öyle şey? <laughs> Bak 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 seni seni seni. Yahu kendi söylediklerini inkar ediyorsun.
O dönemin başbakanı ile 3 kez görüştüğünü söylüyorsun röportajda. 3 kez. Rüşvet pazarlığını da işlerin halli için yaptığını yine sen söylüyorsun. Cem Uzan hayır deyince de aha orada röportaj duruyor. Verirsin 1 milyon dolar, her şey çözülür, bu kadar basit diyorsun. Ta 2010 yılında söylemişsin. Ve bugün söylediklerini inkar ediyorsun. Tele1'de evladım başım belaya girer diyorsun ya. Bugün farklı noktadasın. Ayrı bir havadasın. Kardeşim yap. Ne yapacaksan yap. Bırak benim başım belaya girsin ya. Ben razıyım. Açıkla. Açıkla. Kiminle 1 milyon dolarlık rüşvet pazarlığı yaptın? Cem Uzan için bu pazarlığı niye yaptın, bunu açıkla. Ha sen açıklamazsan ben sana açıklattıracağım, merak etme. Açıklayacaksın. Tıpış tıpış açıklayacaksın. Kaçarın yok, kurtulamayacaksın bu işten. Şimdi sana son kez soruyorum. Kiminle yaptın rüşvet pazarlığını? Yoksa öyle bir pazarlık yoktu da geldin senden para istediklerini mi söyledin Cem Uzan'a? Kaçış yolları izleyince akıllara bu geliyor. Ulan bu diyor ki ben pazarlık yaptım. Şimdi diyor ki açıklamam. Açıklamıyorsun. İyi de yani o zaman sen bu parayı ne için, kimden istedin? Yani Cem Uzan'dan kime vermek için bu parayı telaffuz ettin? 1 milyon dolar verirsin iş biterdi. Bu kadar basit. Deme gereği neydi? Cem Uzan hayır deyince hayalleri suya mı düştü yoksa? Ha yok diyorsan, manyak mısın diyorsan, hani bana hakaretler yağdırıyorsun ya. Evladım, oğlum, İstediğin kadar hakaret edebilirsin. Hepsini sana iade ediyorum. Ama sanma ki peşini bırakacağım. Açıklayacaksın. Ve bu rüşvet pazarlığı yaptığın için yargılanacaksın. Can Ataklı yargılanacaksın. Bu pazarlığı açıklamak zorundasın. Öyle ben 3 sene önce, 5 sene önce konuşmuştum. Ben bu işten kaçarım. Yok efendim hakaretlerle, aşağılamalarla, küfür ederek, ağzında salyalar akıtarak böyle bize istediğin her şeyi söyleyeceksin. Senin bu yediğin nanenin üzerine yatacaksın. Yok öyle yağma. Öyle yağma yok. Ben bu işi araştırdım. Senin ikrarın var. Televizyonda da var. 2010 yılında söylediklerinde orta yerde duruyor. Bunları da senin gözüne sokacağım. Tek tek tane tane yaptığın röportajı 2010 yılında yapmış olduğun röportajdaki itiraflarını senin gözünün önüne getireceğim, al diyeceğim. Ha bu yargıya da taşınacak bununla beraber. Onun için söylüyorum yargılanacaksın. Bunun hesabını vereceksin. Kimdi o başbakana yakın kişi? Sadece bir mektup. Sadece bir mektup. Ya böyle bir suçlama. Ya kimse niye ayağa kalkmıyor kardeşim? Niye herkes bunu görmezlikten geliyor? Ben ciddi bir şeyden bahsediyorum. Bir ikrardan, bir itiraftan bahsediyorum. Diyor ki başbakana yakın bir kişiye Cem Uzan sana bir mektup gönderdi. Al bu mektubu ver. 1 milyon dolar ver ondan sonra olsun diyor.
Bunu kendi de itiraf ediyor. Kim bu adam? Kim bu adam kardeşim? Bir adamı Tayyip Erdoğan'la görüştürmek için 1 milyon dolar para isteyen kim? Para isteyen kim? Ben günlerdir yayın yapıyorum. Ortada gerçek olan bir şey söylüyorum. Yalana dolana sığınmıyorum. İftira atmıyorum. Adamın kendi ikrarı 2010 yılında söylemiş olduğu bir ifadeyi getiriyorum. Bugüne taşıyorum. Televizyonda doğruluyor ve diyor ki ben açıklarsam senin başın belaya girer diyor. Tık yok. Tabi bunların kendi mahallesinden zaten böyle bir şey beklemiyorum ben. Vay Can Ataklı rüşvet pazarlığı yapmış, ne yapmış? Kendi mahallelerinden bunu beklemiyorum ben. Ama peki öbür taraf? İktidara yakın medya nerede ya? Bunlar günlerdir bir takım yalan ve iftiraların üzerine tepiniyorlar. Bizimle ilgili söylemiyorum. Herkesle ilgili. Günlerdir bunların üzerine tepiniyorlar. Ya ben size reel bir şeyi getirdim, ortaya koyuyorum. Diyorum ki ya arkadaş bu adam böyle böyle. Ve adam çıkıyor. Tek yaptığı şey bana hakaret. Vallahi ben buradan sözlerime son verirken bir kez daha burada söylüyorum. Artık bu iş yargıya taşınmalı. Cumhuriyet savcıları harekete geçmeli. Ben bir ihbarda bulunuyorum. O Cumhuriyet savcısı çıkacak, diyecek ki gel kardeşim buraya. Hadi Özışık, sen bunu neye dayanarak söylüyorsun? Sen bu adamla ilgili bu iddiaları neye dayanarak gündeme getiriyorsun diyecek. Bunu da çağıracak, diyecek ya Hadi Özışık böyle bir iddiası var. Bir de böyle böyle 2010 yılında yapmış olduğum bir röportaj var. Bunun bir hesabını ver diyecek. Ha gittiğimizde de yani savcı çağırdığında da tabii ki artık bundan sonra Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ifadesini daha sık kullanacağız. Bundan sonra programlarda da Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyeceğim. Çünkü bunların yüzünden, bunların yaptığı densizlikten, bunların yaptığı zırvalıklarda artık neredeyse selam alıp vermeyi de yasaklayacaklar. Allahu Teala o kadar büyük bir Allah ki 19 yıldır bunlara bu fırsatı vermedi. Ellerine o fırsat geçtiği andan itibaren ne selam kalır, ne sabah kalır, ne ezan kalır, ne namaz kalır. Çünkü ortada her şey belli. Yani sokak ortasında yürüyen başörtülü kadının başındaki örtüyü çekiyorlar, alıyorlar, yerlere atıyorlar, vuruyorlar, dövüyorlar. Tık yok. Kendileri demokratlar ya, tık yok. Onun için Allah'a şükürler olsun ki 19 yıldır bunlara fırsat vermedi. İnşallah bundan sonra da fırsat vermez. Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. İnadına, inadına, inadına bundan sonra karşılaştığımız her yerde, burada ben sizin karşınıza geldiğimde ve yaptığınız yorumlarda sizden rica ediyorum. Yorumların altına başlarken Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ya da sadece Selamun Aleyküm diye yazın. İnadına. Sizden ricam bu, hoşça kalın.